Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Her cumartesi klasiği olduğu gibi bu cumartesi de haftalık tarama listesiyle karşınızda olacağım. Bu tarama listemizde bilmeyenler için tekrardan söyleyelim. Gün gün işlem hacimlerine bakıyoruz ve işlem hacimleriyle ön plana çıkan şirketleri sizler için ayıklamaya çalışıyoruz. Burada her 5 gününün işlem hacimleri var. İşlem hacmi olarak da ben BIST'ümün işlem hacimlerini almayı tercih ediyorum. Ve BIST'ümdeki işlem hacmini de şu anda 481 tane şirket olduğu için borsamızda 481'e bölüyorum ve ortalama işlem hacmini elde ediyorum ve bu şekilde de ortalama işlem hacmini bulduktan sonra ortalama işlem hacminin üzerinde yer alan şirketleri de listemizde tutuyorum. Bunu 12 Eylül, 13 Eylül, 14 Eylül, 15 Eylül ve 16 Eylül her gün teker teker bakacağız. Burada bütün günlerde işlem hacmi ortalamasının üstünde yer alan şirketleri bulmaya çalışacağız. BIST 30 şirketleri zaten burada her zaman çıkıyor. BIST 30'un dışında olan şirketleri de sizler için burada bakmak için de BIST 100 ve BIST 30'da yer alan şirketleri de, yani burada işaretli olanlar da bunlara göre de bakacağız. BIST 100'ün dışında olan şirketlere de bakacağız. Ön plana çıkan şirketleri sizler için ayıklamaya çalışacağım. Şimdi hemen yavaş yavaş başlayalım. Bu arada da gün gün yaptıktan sonra da bir de haftalık ortalamaya göre de aynı işlemi yapacağız. Bazen bazı günler işlem hacmi olmayıp da haftalık ortalamasına göre de belki de BIST'ümün ortalamasının üzerindedir. Bu yüzden de buradaki şirketleri de yine ayıklamaya çalışacağız. Şimdi yavaş yavaş artık elememize geçelim. Öncelikle işlem hacmine baktığımız zaman 12 Eylül'de 112 milyar TL olduğunu görüyoruz. Şöyle 112.360 diyelim bölü 481 bölü 481 yaptığımız zaman bakın ortalama işlem hacmimiz 233 milyon TL. Şimdi 233'ün üzerinde yer alan şirketleri listemizde tutalım. Altında olan şirketleri de listemizden eleyelim. Baktığımız zaman bakın burada 240 var Smart Girişim, pardon Smart Güneş Teknolojileri. Altında da Kalekim var 223 ile. Yani Kalekim ve altındaki şirketleri böyle elemek istiyorum. Şöyle eleyelim. Zaten büyük bir kısım burada gidecektir.
Şimdi baktığımız zaman 12 Eylül'de elememizden sonra baktığımız zaman 50 tane pardon 52'de buradaki satırlar var. Yani 48 tane şirketimiz kalmış oldu. Şimdi gelelim 13 Eylül tarihine. 13 Eylül tarihinde de 132 milyonluk bir işlem hacmi varmış. 132 028 bölü diyelim 481. Bu işlemi yaptığımız zaman da ortalama 274 milyonluk bir işlem hacmi varmış. Hemen şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayalım. 274'ün altında kalan şirketler nelermiş? Baktığımız zaman bakın burada VKGO, Kardemir A, Bera, Türk İlaç ve Smart Güneş Teknolojileri bu şirketlerimiz daha doğrusu elenmiş oldu. Şimdi gelelim 13 Eylül'den sonra da 14 Eylül tarihindeki işlem hacimlerine baktığımız zaman burada da 155 milyonluk bir işlem hacmi olduğunu görüyoruz. 155 025 bölü diyelim 481. Bu işlemi yaptığımız zaman da bakın yaklaşık 322 milyonluk bir işlem hacmi olduğunu görüyoruz. Hemen 322 milyonun altındaki şirketleri de eleyelim. Baktığımız zaman neler var? 302 milyonla ipeke var. 163 milyonla da Ziraat Gayrimenkul var. Bu iki şirketi de hemen elemek istiyorum. Şimdi gelelim 16, 15 Eylül tarihine. 15 Eylül'e baktığımız zaman da işlem hacmimiz 86 milyona düşmüş. 86 milyon bölü diyelim 481, 86 756 bölü 481. Bunu yaptığımız zaman da yaklaşık 180 milyonluk bir işlem hacmi olduğunu görüyoruz. Ortalama olarak büyükten küçüğe doğru sıralarsak 180 milyonun altında yer alan herhangi bir şirket olmadığını görebiliyoruz. Şimdi işlem hacmi 16 Eylül'e baktığımız zaman da 95 yani yaklaşık 96 milyon olduğunu görüyoruz. 95 990 bölü diyelim 481. Bu işlemi yaptığımız zaman da yaklaşık 199 milyonluk bir ortalamaya sahip olduğunu görüyoruz. Borsa tümün şimdi büyükten küçüğe doğru sıralarsak da bakın 199'un altında yer alan İşdemir şirketimiz varmış bir tane. Hemen bu şirketi de eleyelim. Şimdi elememiz sonucunda da geriye 40 tane şirket kaldı. Bakın 42 yazıyor ama ilk iki satırımız kod ve yani burada tanımlayan satır, diğer satırda BIST tümün verileri. Baktığımız zaman 40 tane şirket kaldı. Zaten şöyle BIST 30'da olup olmadığına göre sıralarsak şöyle bakın ilk 30 şirketimiz burada BIST 30 şirketi ve geriye baktığımız zaman da burada BIST 100 ve BIST 100 dışındaki şirketlerin olduğunu görüyoruz. BIST 100 endeksinde ve BIST 100'ün dışında olan şirketlere baktığımız zaman burada neler varmış? İlk sırada Vakıfbank var. Daha sonrasında Karsan var. Doğan Holding var. Zorlu Enerji var. Alarko Holding var. Asuzu var. Tukaş var. Albaraka var. Oyak Çimento var ve Halk Gayrimenkul var. Halk Gayrimenkul geçen listemizde de çıkmıştı. Bunu da belirtelim. Yani buradaki şirketlerimiz çıkmış oldu. Kaç tane şirket varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane şirketimiz olmuş oldu. BIST 30'un dışında zaten mantıken de 40 şirketin 30'u BIST 30'daysa 10 tane şirket olması lazım. 10 şirketimiz de bu şekilde. Yani Vakıfbank, Karsan, Doğan Holding, Zorlu Enerji, Alarko Holding, Asuzu, Tukaş, Albaraka, Oyak Çimento ve Halk Gayrimenkul şeklinde listemiz oluşmuş oldu. Geriye kalan da BIST 30'daki şirketler. Şimdi bir de BIST 100'ün dışındaki şirketlere bakalım. Şimdi BIST 100'ün dışındaki şirketlere baktığımız zaman da bakın burada Asuzu olduğunu görüyoruz, Tukaş olduğunu görüyoruz ve Halk Gayrimenkul olduğunu görebiliyoruz. Yani bu üç şirketimiz BIST 100'de olmamasına rağmen borsa tüme göre hacimlenen şirketler arasında yatırımcıların dikkatini çeken şirketler arasında yer almış. Halk Gayrimenkul geçen hafta da var dediğimiz gibi bu listemize bu hafta Asuzu ile Tukaş dahil olmuş oldu. Şimdi haftalık ortalamaya göre bakalım bir de. Şimdi haftalık ortalamaya göre de tekrardan söyleyelim. Burada 5 günlük işlem hacmi ortalamasını aldık ve buna göre borsa tümde ortalamanın altında kalan şirketleri eleyeceğiz. Üstünde kalan şirketleri de göz gezdireceğiz. Öncelikle şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayalım ortalamalara baktığımız zaman 116 milyonluk bir işlem hacmi ortalaması olduğunu görüyoruz bu hafta. 116, 432 bölü diyelim 481. Bu işlemi yaptığımız zaman 242 milyonluk bir ortalama olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman da 243 var burada Bera Holding. Altında da Anadolu Efes var 235 milyon. Burada Anadolu Efes ve geri kalan diğer şirketleri de elemek istiyorum hemen. Evet, hemen bunları da eleyelim ve şimdi listemizin haftalık olarak son haline bir göz gezdirelim. Öncelikle BIST 30 ve dışındaki şirketlere bakalım. Zaten BIST 30 dışında bazı şirketlerimiz buradaki günlük ortalamamızda da çıkmıştı. Bunlar nelerdi? İşte Vakıfbank, Karsan, Doğan Holding, Zorlu Enerji, Alarko Holding, Albaraka, Oyak Çimento, Asuzu, Tukaş ve Halk Gayrimenkul. Bunların dışında yer alan şirketler var mı diye bakıyorum. Baktığımız zaman burada ODAŞ'ın olduğunu görüyoruz mesela. ODAŞ, ondan sonra Türkiye Sigorta olduğunu görüyoruz yine. Anadolu Grubu Holding olduğunu görüyoruz. İpeke olduğunu görüyoruz. Aksa Enerji olduğunu görüyoruz. Kardemir A, İşdemir ve Bera Holding. Kardemir A'yı Kardemir D'den çok da ayırmak doğru olmaz. Yani bu yüzden Kardemir A'nın olup olmaması çok da bir şey ifade etmiyor aslında. Tabii siz A, B, D yani bunları da herhangi birini tercih ediyorsanız olabilir ama zaten A, B, D genelde aynı anda hareket eden şirketler. Baktığımız zaman burada Kardemir A'yı da şöyle eleyelim hatta. Baktığımız zaman diğer listemizde 40 şirket vardı. Bu listemizde de 49 tane, burada bir satır iki satır böyle dersek yani burada 47 tane şirketimiz olmuş oldu. Yani ve şöyle BIST 100'ün dışında olan şirketlere de baktığımız zaman burada yine Asuzu, Tukaş ve Halk Gayrimenkul, yani her anlamda bu üç şirketin BIST 100 dışında kaldığını görüyoruz. Yani bu üç şirketimiz önemli ölçüde hacim olarak dikkatlerimizi çekiyor. BIST 100 içerisinde de haftalık ortalamada farklı olarak dediğimiz gibi Bera Holding var, İşdemir var. İşdemir de zaten son günkü işlem hacminden elendi. Onun dışında hacimleri zaten yüksekti. Aksa Enerji var, yine İpeke var, Anadolu Grubu Holding var, Türkiye Sigorta var ve Türkiye Sigorta'da geri alımlarda devam ediyor. Onu da söyleyelim. ODAŞ var. ODAŞ'ta da yine bir kömür hikayesi var. Yani bu şekilde listemiz oluşmuş oldu. Umarım bu haftaki listemiz Sizin de beğeninizi sunmuştur. İlla ki burada düşenler de olabilir, çıkanlar da olabilir. Ama bu şekilde yatırımcıların dikkatini çektiğini söyleyecek olursak, yani burada işlem hacimleri yüksek olduğu için hareketlenmelerde bir sonraki haftada gelebileceğini düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videomuzun ana amacı biraz da kısa vadeli hangi hisselerin hareketlenme yaşayabileceğini öngörmek amaçlı çekiliyor. Yani burada uzun vadeli bir yani şu şirket hacimleniyor diye uzun vade girelim buna yatıralım şeklinde değil. Burada gelecek hafta hangi şirketlerde hareketlenme olabilir bunları görmek amacıyla bu videoyu çekiyoruz. Siz de mutlaka eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız burada biraz da kısa vadeli hareketler yapmayı da öğrenmeniz gerekiyor. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.